Merhaba sevgili arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. İlk işiniz bu olsun. Bugünkü dersimiz taşa basma izi olur, kız kunduran toz olur. Bu eserin performans videosu kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz. Notasını da Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Udemy diye bir kanal var dünya çapında. Bu kanalda iki tane kursum var. Ee, birinci kursumuz sıfır başlangıç kurs. Yani ilk defa öğrenmek isteyen arkadaşlar için hazırlanmış bir kurs. İkinci kursumuz da orta ve üst seviye kurs. Yani kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için hazırlanmış bir kurs. Her iki kursumuzu inceleyip e, kafanıza yattığı zaman e, rahat bir şekilde alabilirsiniz. E, faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, dersimize geçelim. Saz bölümünü bir çalalım. Evet, sol fa sol derken fa'ya mızrap vurmuyoruz arkadaşlar. Sol fa sol, sol fa sol, sol fa sol, re do re, re do re derken de do'ya vurmuyorsunuz. Re do re, re vurup do'ya çarpıyorsunuz, orta teldeki do'ya. Re do re, sol fa sol, re do re, sol fa sol, re do re, es la si do si la. Sol fa sol re do re, es la si do si la. Sol fa sol re do re, es la si do si la. Diğer ölçü la sol la si do si la. Burada çekme de yap yapabilirsin. La sol, sole, la'ya vurup solu çekebilirsiniz teli. La sol la si, la sol la si do si la. La sol la si do si la. La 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 si la si. La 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 si la si. La la derken takma mızrabı kullanıp si la si derken la'ya mızrap vurmuyorsunuz. Si la si. La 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 si la si. La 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 si la si. Burası birinci dolap. İkinci dolabı çalalım. La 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 la. La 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 la. La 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 La. Birleştirelim. Sol fa sol re do re es la si do si la la sol la si do si la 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 si la si sol fa sol re do re es la si do si la la sol la si do si la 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 la. Tekrar sol fa sol re do re es la si do si la la sol la si do si la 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 si la si sol fa sol re do re es la si do si la la sol la si do si la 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 la. Evet, söz bölümüne geçelim. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re. Fa diyez arkadaşlar. Es parmaklara dikkat ediyorsunuz. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re. Devamına bakalım. Do do mi re re do si do si la. Burası ikinci ölçü. Yani ikinci satırın e, ikinci ve üçüncü ölçüsü. Do do mi re re do si do si la. Do do mi re re do si do si la. Do do mi re re do si do si la. Birleştirelim ikinci satırın. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re do do mi re re do si do si la. Es fa sol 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 fa la sol fa sol mi re do do mi re re do si do si la. Buranın bir de sözünü okuyalım. Taşa basma iz olur, aman kız kunduran. Taşa basma iz olur, aman kız kunduran. Üçüncü satıra geçelim. Es la si do do si la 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 si la si. Es la si do do orta tel alıyoruz. Es la si do do si la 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 si la si. Es la si do do si la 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 si la si.
Devam edelim. Sol sol re do re re do si do si la. Yani üçüncü satırın üç ve dördüncü ölçüsü oluyor arkadaşlar. Sol sol re do re re do si do si la. Sol sol re do re re do si do si la. Diğer ölçü alalım. Es la si do do si la. Es la si do do si la. La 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 la. Dördüncü ölçünün, pardon, dördüncü satırın ilk ölçüsü oluyor burası. Es la si do do si la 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 la. Es la si do do si la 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 la. Şimdi üçüncü ölçüyü birleştirelim. Es la si do do si la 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 si la si sol sol re do re re do si do si la es la si do do si la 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 la. Tekrar es la si do do si la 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 si la si sol sol re do re re do si do si la es la si do do si la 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 la. Sözüne bakalım. Toz olur aman, aman kız kunduran, toz olur aman. Tekrar. Toz olur aman, aman kız kunduran, toz olur aman. Evet, devamını alalım. Sol sol re do re es la si do do si la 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 si do do si la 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 si la si sol sol re do re es la si do si la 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 si do do si la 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 la. Yani arkadaşlar dördüncü satırın e, ikinci ölçüsünde başlayıp beşinci satırın sonuna kadar çalalım. Çünkü hemen hemen aynısı. Sol sol re do re es la si do do si la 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 si do do si la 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 si la si sol sol re do re es la si do si la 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 si do do si la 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 la. Tekrar sol sol re do re es la si do do si la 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 si do do si la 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 si la si sol sol re do re es la si do si la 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 si do do si la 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 la. Sözüne bakalım. A benim de kınalı Kekliğim aman, yollarını nerelerde bekleyeyim aman. Tekrar. A benim de kınalı da kekliğim aman, yollarını nerelerde bekleyeyim aman. Evet arkadaşlar, güzel bir eser. Baştan sona kadar dönüşlere göre çalıp ve bitiriyorum. Sol, sol, re, do, re, es, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, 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 si, la, si, sol, sol, re, do, re, es, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, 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 es, fa, sol, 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 fa, la, sol, fa, sol, mi, re, do, do, mi, re, re, do, si, do, si, la, es, la, si, do, do, si, la, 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 si, la, si, sol, sol, re, do, re, re, do, si, do, si, la, es, la, si, do, do, si, la, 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 es, fa, sol, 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 fa, la, sol, fa, sol, mi, re, do, do, mi, re, re, do, si, do, si, la, es, la, si, do, do, si, la, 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 si, la, si, sol, sol, re, do, re, re, do, si, do, si, la, es, la, si, do, do, si, la, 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 sol, sol, re, do, re, la, si, do, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 si, la, si, sol, sol, re, do, re, es, la, si, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 sol, sol, re, do, re, es, la, si, do, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 si, la, si, sol, sol, re, do, re, es, la, si, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, güzel bir eser. Hareketli, zevkle çalacağınız eserlerden birisi. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi dersler, hoşça kalın.